Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 1. cilt 107. mektubunu bir kısmını ders konusu yapacağız inşallah. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. Mektup Muhammed Sadık Keşmiri'ye yazılmıştır. Sualler var ve bu sualler bugünümüz ehli tasavvufunda ilgilendiren önemli sualler. 3 suale cevap verilmiş. İnşallah bu dersimizde 2 suali ve cevabını mütalaa edeceğiz. Daha sonraki programımızda da inşallah son sualin cevabını İmam Rabbani Hazretlerinden dinleyeceğiz. Suallerin birincisi şu: kerametlerin azlığının sebebini sormuş muhatap, o da cevap veriyor. Kerametler ve olağanüstü haller önceki velilerde daha çok olurdu. Günümüzdeki büyüklerde ise az olarak görülmektedir. Acaba bunun sebebi nedir? Evet, sual bu. Cevap da şöyle. Mektubun içeriğinden de anlaşılacağı üzere şayet bu sorudan maksat kendilerinden sadır olan olağanüstü hallerin az olması sebebiyle bu zamanın büyüklerini inkar etmek ise şeytanın ayartmalarından Allah'a sığınmak gerekir, diyor İmam Rabbani Hazretleri. Velilerde olağanüstü hallerin ortaya çıkması, yani kerametlerin ortaya çıkması, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem mucizesi gibi değildir. Malum harikulade haller, olağanüstü haller peygamberlerde sadır olursa buna mucize adı veriliyor. Velilerde sadır olursa ona da keramet adı veriliyor. Bu cümleyle Olağanüstü hallerin velilerde ortaya çıkmasıyla peygamberlerde ortaya çıkması aynı değildir diyor. Çünkü mucize peygamberlik makamının şartlarındandır. Bir nebi, bir Resul peygamberlik iddiasını mucizeyle destekler. Allahu Teala gönderdiği elçiye mutlaka mucize verir. Yani o meydan okur. Ben Allah'ın elçisiyim. İnsanlara da sorar, delilin ne? İşte şu mucizeler diye onlara gösterir ve onları ilzam eder. Ama keramet göstermek öyle değildir. Keramet göstermek velayetin ne rükünlerinden ne de şartlarındandır. Yani bir veli keramet göstermeye davet edilemez. Bir velide keramet şartı aranmaz. Veya keramet göstermiyor diye bir velinin velayeti zarar görmez, inkar edilemez. Çünkü keramet göstermek velayetin şartlarından değildir. Ama mucize göstermek peygamberliğin şartlarındandır. Velilerin Nas'a karşı tebliğ ve irşat vazifeleri vardır ama meydan okumazlar. Onlar çünkü onların ifade ettiği hakikatler bağlı oldukları peygamberin getirdiği ahkam-ı ilahiyedir. Bununla birlikte Allah Teala'nın veli kullarından olağanüstü hallerin görüldüğü yaygın olarak bilinmektedir. Onlarda bu hallerin ve kerametlerin bulunmaması pek nadirdir. Ancak olağanüstü hallerin çok görülmesi bir üstünlük alameti değildir. Yani bir zat var, veli olarak biliniyor, sabah akşam keramet gösteriyor. Her şeyi olağanüstü hallerle, hadiselerle geçiyor. Bir tanesi de var. Hiç bu tip şeyler onda sadır olmuyor ama sırat-ı müstakimde sünnet-i seniyye ittibası tam, irşat ve tebliğ vazifesine mükemmelen devam ediyor. Bu sırf keramet göstermeye, olağanüstü hallere, işte benim kalbimden geçeni bildi, şöyle etti, böyle etti. Bunlara bakarak o velinin daha üstün olduğunu iddia etmek doğru değildir.
Çünkü İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, burada üstünlük Allah'a yaklaşmanın derecelerine göredir. Hangi veli Allah'a daha yakınsa o daha üstündür. Hangi veliden daha çok keramet sadır oldu ona göre değildir. Hatta olağanüstü hallerin Allah'a yakın velide, Allah'tan en uzak olan velide ise daha fazla görülmesi mümkündür. Yani velayette keramet göstermek esas olmadığı için, hatta ehli velayet arasında keramet izhar etmek kasten çok utanılacak bir şey addedildiğinden onlar bu tip şeylere tevessül etmezler ve göstermezler. Onların Allah'tan uzak olduğunu ve yakın olmadığını göstermez. Şimdi delillendiriyor. Keramet göstermeyen veya az gösteren velinin Allah'a yakınlığına bir zarar vermeyeceğini İmam Rabbani Hazretleri delillendiriyor. Neyle? Sahabe-i kiramla. Nitekim bu ümmetin velilerinin bazısında görülen olağanüstü hallerin %1'i ashab-ı kiramda görülmediği halde velilerin en faziletlisi sahabenin en alt derecesinde olana bile ulaşamaz. Hakikaten sahabe-i kiramın hayatına bakarsak keramet nevinden hadiseler nadirdir. Yok değildir. Vardır ama çok değildir. Şimdi üstünlüğü keramete, olağanüstü hallere bağlarsak o zaman daha sonra gelen velilerin gösterdiği kerametler sahabeye nazaran o kadar çok ki o zaman o veliler sahabeden üstün demek durumunda kalır insan ki bu da çok batıl bir sözdür. Velilerin en yükseği sahabenin en etnasına makam olarak yetişemiyor. Ehl-i sünnetin görüşü budur. Peki bu yanlışlık nereden kaynaklanıyor? Niye insanlar böyle düşünüyor? Olağanüstü hallere itibar etmek yanlış bakıştan kaynaklanmaktadır. Yani bunu bir düstur, bir standart olarak görüp buna göre velilere, salihleri değerlendirmek yanlış bakıştan kaynaklanmaktadır diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve aynı zamanda tabi olma istidadının da kusurlu olduğunun alametidir. Hem bakışları yanlış hem de tabi olma istidatları kusurlu. İki tane önemli şey söyledi. Nübüvvet ve velayet feyizlerini kabul etmeyi hak edenler öyle bir topluluktur ki onların tabi olma istidadı nazari kuvvetlerine baskın çıkmıştır.
Nübüvvetten ve velayetten istifadenin en esaslı unsuru onlardan feyiz almaktır. İşte sahabe-i kiram nübüvvet feyziyle feyizlendikleri için bütün evliyayı geçmiştir. Salihler de Allah dostlarından aldıkları feyizle o makama gelmişler ve avam-ı nası geçmişlerdir. Demek ki tabi olma istidadı bu tip nazari, fikri meselelerin önüne geçmiş ve herkesi geçmişlerdir. Öyledir, böyledir dedi denilmiş, şu üstün bu altta işlerle uğraşmamışlar. İşte misali Sıddık-ı Ekber Ebu Bekir radıyallahu anh tabi olma melekesinin güçlü olması sebebiyle Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem tasdiki konusunda niçin sözüne asla ihtiyaç duymamıştır. Miraç en başta olmak üzere. Lanetli Ebu Cehil kendisinde olan bu istidadın noksanlığı sebebiyle onca muhteşem ayetler ve onca karşı konulmaz mucizeye rağmen peygamberliği tasdik etme şerefine ulaşamamıştır. Allah Teala bu inkarcı nasipsizlerin durumuyla ilgili olarak şöyle buyurmuştur. En'am suresi 25. ayet-i kerime meali. Onlar her türlü mucizeyi görseler bile yine de ona inanmazlar. Hatta o kafirler sana geldiklerinde bu Kur'an eskilerin masallarından başka bir şey değildir diyerek seninle tartışırlar. İn hâzâ illa esatirul evvelin. Evet. Bununla birlikte deriz ki geçmişte yaşayan zatların çoğundan hayatları boyunca 5 ya da 6 defadan fazla olağanüstü hal sadır olduğu varit değildir. Hatta Seyyidü't Taife olarak bilinen Cüneyd'in rahmetullahi aleyh 10 tane keramet gösterdiği bile bilinmemektedir. Seyyidü't Taife yani bu ehli tasavvufun efendisi demek. Allah Subhanehu kendisiyle konuştuğu Musa'yı aleyhisselam bize İsra suresi 101. ayet-i kerime andolsun biz Musa'ya apaçık 9 ayet yani mucize verdik ayet-i kerimesiyle anlatır. Demek ki Musa aleyhisselam gibi ulul azim enbiyadan bir zata, kelimullah olan bir zata Allah sadece 9 tane mucize vermiş. İşte malum elinde koltuğunun altına sokardı, bir nur çıkardı. Asası istediğinde yılan olurdu. Attı o sihirbazların yılanlarını yedi. Kızıldeniz kendisine açıldı. Ben İsrail'e gökten kudret helvası, bıldırcın eti geldi.
Böyle Kıptilerin başına gelen musibetler var çeşitli. Toplayınca 9'a bali oluyor. Demek ki yani bu olağanüstü şeylerin Musa Kelimullah'ta bile 9 taneyle Cenab-ı Hak iktifa etmiş. Çok olması falan önemli bir ölçü olmadı. Buralardan da ortaya çıkıyor. İlk dönem evliyasında da kerametler çok yok. İşte Hazreti Cüneyd'den 10 tane sayamıyoruz. Sahabe-i kiramda çok az. Bütün bunlar gösteriyor ki kerametle ve keramet çokluğuyla uğraşmamak lazım. Velileri bunlarla değerlendirmemek lazım. Bütün bunlara rağmen İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle toparlıyor sual cevabını. Hem bu zamanın meşayihinden olağanüstü hallerin zuhur etmediği nereden bilinebilir? Hatta iddia eden bilsin ya da bilmesin. Allah Teala'nın önceki ve sonraki bütün veli kullarından olağanüstü haller her saat zuhur eder. Her saat. Evet. Demek ki ediyor ama göstermiyorlar. Bizim haberimiz yok. Bu birinci sualdi. Demek ki kerametle evliya değerlendirilmeyecek. Değerlendirilirse yanlış olur. İkincisi, sadık taliplerin keşif ve müşahedelerine şeytanın bir şeyler atarak karıştırması söz konusu mudur? Eğer söz konusu ise şeytani keşif nasıl bilinip ayırt edilecek? Değilse ilhama dayalı bazı işlerde yanlış bulunmasının sebebi nedir? Kalbi tasfiye olmuş sadık taliplerde keşif vardır, olur, mümkündür. Kalp gözü açılır ve ilhama dayalı olarak keşfen birçok malumatı elde edebilir. İşte bunlara şeytan karışabilir mi? Yani ilhamata şeytan karışabilir mi? İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, doğruyu en iyi bilen Allah Teala'dır. Hiç kimse şeytanın karıştırması karşısında korunmuş değildir. Bu peygamberler için bile geçerliyse, hatta gerçekleşmişse, veliler için hayli hayli düşünülebilir. Nerede kaldı ki sadık talip için düşünülemez. Demek ki sadık sofilerin keşiflerine, ilhamlarına şeytan karışabilir. Bu konuda nihai söz şudur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Şüphesiz peygamberler şeytanın bu karıştırma arzusu konusunda uyarılırlar. Şeytan karışır ama Allah müsaade etmez. Allah nebisini, elçisini uyarır. Böylece hak batıldan ayrılır. Dolayısıyla hüküm olarak, fiil olarak devamlı peygamberlerden hak sadır olur. Şeytanın karıştırması hususunda Allah onları uyarır ve ayıklar. Allah Teala'nın şu ayeti bu manaya delalet eden bir uyarıdır.
Hac suresi 52. ayet-i kerimenin meali. Senden önce hiçbir Resul ve Nebi göndermedik ki bir şey temenni ettiği zaman şeytan onun bu temennisine dair vesvese vermiş olmasın. Fakat Allah şeytanın kattığını derhal iptal eder, sonra kendi ayetlerini sağlamlaştırır. Şeytanın karıştırdığı şeyler konusunda uyarı veliler için gerekli değildir. Çünkü onlar Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabidirler. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin getirdiğine aykırı buldukları her şeyi reddederler ve onu batıl kabul ederler. Şeriatın susup da kabul yahut reddine hükmetmediği durumlarda hakkı batıldan kesin bir şekilde ayırmak zordur. Çünkü ilham zanna dayalıdır. Ancak burada sözünü ettiğimiz hakkı batıldan ayırma durumunun olmaması sebebiyle velayete asla kusur ulaşmaz. Zira şeriat hükümlerini yerine getirmek ve Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak dünya ve ahiret kurtuluşunu garanti etmektedir. Hakkında şeriatın sustuğu işe gelince bu şeriat üzerine bir eklemedir. Biz ise ekleme ile olan işlerden sorumlu değiliz. Bilmek gerekir ki keşifteki yanlış şeytanın vesvesesiyle sınırlı değildir. Çünkü hayal kurarak doğru olmayan hükümler düşünmek de mümkündür ve bunda şeytanın hiçbir etkisi olmaz. Rüyalar da aynen böyledir. Yine aynı şekilde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görerek ondan hak olan fakat hakikatte şer'i hükümlere ters bazı hükümler almak da bu kısma girer. Evet, demek ki hakikatte şeytan Efendimiz Aleyhisselam'ın tam suretine giremez. O bizim gördüklerimiz demek ki kendi hayallerimiz. O halde keşfe de hayale de şeytanın musallat olması, karışması, vesvese vermesi vardır. Hiç kimse bundan muhafaza edilmemiştir. Mahfuz ve masum değildir. Yani kimsenin keşfi %100 isabetli denemez. O yüzden keşif ve ilhama dayalı bilgileri Evliyaullah sünnet-i seniyenin mizanına vurar. Ahkam-ı ilahiye uygunsa alır, kabul eder, değilse reddeder. O şeytanın karıştırmasıdır. Onunla amel etmez, onunla amel edilmesine de müsaade etmez. O yüzden kimse Keşfine %100 itimat ederek, ilhamına %100 itimat ederek amel etmemeli. Onları Sadat-ı Kiram'a arz etmeli, Sadat-ı Kiram'ın süzgecinden geçmeli. Sadat-ı Kiram rüya olsun, keşif olsun, ilham olsun emrederse onunla amel etmeli. Aksi takdirde etmemeli. Hafizan Allah 1000 keşiften 999'u isabet etse bir tanesine şeytan karışır, bizi sırat-ı müstakimden çıkarır. O yüzden veliler için esas olan, salihler için esas olan, sofiler için esas olan sünnet-i seniyenin hükümleridir. Hepsi belli olan, artırmak ve noksanlaştırmak mümkün olmayan Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyeye, icmaya ve kıyas-ı fukahaya dayalı hükümler esastır. İlham, keşif, rüya bu mizana vurulur. Bunlara muhalif olan hususlar reddedilir. Asla onlarla amel edilmez. Esas olan sünnet-i seniyenin zahirine uymaktır. Çünkü peygamberler bu hususta muhafaza edilmiştir. Allah tarafından uyarılıyor. Veliler, salihler ve müminler için böyle bir garanti mevzu bahis değildir. Biz tabi olmak durumundayız. Tabi olacağımız Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun sünnet-i seniyesidir. O da bellidir. Ölçü odur. İnşallah Allah cümlemizi o mizana uygun şekilde yaşamak nasip eylesin. Her işimizi, her fiilimizi, rüyamızı, varsa keşfimizi, ilhamımızı hep bu mizana vurarak selametle huzuruna varmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.